Hepiniz Toca Alexa ile En Hamarat Benim'e hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet efendim, bugünkü yarışmacımız Mila. Evet. Milacığım, ilk olarak e, evine bakacağız canım benim. Tabii isterseniz lavabodan bakalım. E, başlayalım. Tamam. İyi iyi, çok sade, güzel. Kız bu ne? Ne ne? Aynada kir var kız. Ay şey ya, ben Avustralya'dan yeni geldim. E, o yüzden. Hmm. Kız sen buraları hiç temizlememişsin ya. İh, ne kadar dağınık. Neyse efendim. Ee, ilk olarak yarışmacıları bekliyoruz. Gel bakayım mutfağına bakalım. Mutfağında hiç eşya yoktur herhalde. Yok, çok az bir şey var. Evet efendim. Menünü duyabilir miyiz? Ee, kaşarlı domates çorbası var. Maşallah. Bir de hamburger var. Tatlı. Tatlı olarak da cupcake'ler var. Ama böyle süslü bir cupcake. Hmm, tamam. Eh, çok az şey yiyeceğiz. Çünkü video çok uzun olacak. Neyse. Evet, yarışmacılar geldiğinde görüşmek üzere. Hoş geldiniz efendim. Buyurun buyurun. Ay hiç buyurmayayım ben. Ay bakar mısınız yani Alexa Hanım ne kadar kötü. Her yer yağ dolu yağ yağ. Abo. Ben pek de yağ göremedim ama neyse. Gel oturalım biz ya. Hiç olacak iş değil ha. Neyse canım, sen kahveleri hazırla en iyisi. Tamam. Kahvemiz ne olsun? Şekerli. Şekerli. Sade. Tamam. Biz kahveleri içelim. Sonra menüye başlayalım. Evet efendim. <clears throat> Şimdi kahveler içildi, alışverişe gidildi. Menüye başlamadan önce evi temizleyeceğiz. Tamam. Sen oradan hemen şeyi al. Hı hı. Kız ev Pis pis. Ben kaç puan alamaz ki. Evet. <clears throat> Şimdi biz temizliğimizi yapalım. Sonra menüye başlayalım. Videoyu açalım. Çok uzun olsun istemiyorum. Evet, ilk olarak domates çorbası yapacağız. Şuradan. İlk olarak salça alıyoruz. Kız ne kadar alacağız daha? Toplamda beş tane olması gerekiyor. Yuh. Pardon. Evet. Şimdi bunu önce koyalım. Hı hı. Sonra evet, sonra işte domatesleri falan katacağız. Şunu katıyoruz. Domates nerede kız? Nereye koydun domatesi? Anam. Bizim işimiz zor. Bak harbi yok. Heh. Bu pişerken yumurtasını katıyoruz. Hı hı. Yerine salatalık atıyormuşuz. O da en son tabii. Hı. Gevrek gevrek. Hı. Evet efendim, sonradan bunların hepsinden azar azar dökeceğiz. Bitene kadar gerçi. Oh oh. Heh. Bit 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 bit. Bitmiyor. Evet. Şimdi orada olurken biz de bir yandan sıradaki yemeğimizi yapacağız. Sıradaki yemeğimiz hamburger. Bunun için yeterli kadar ekmeğimiz yok diye düşünüyorum. Ama bakacağız şimdi. Bir dakika, o yüzden biz hemen malzemeleri çıkaralım efendim. Evet efendim. Malzemelerimiz tammış. Kontrol ettik. Evet, ilk olarak etlerimiz ısınmalı. Değil mi? Evet, ilk olarak etlerimiz ısınacak. O yüzden bunu şimdi birazcık burada suyun içinde bekletmemiz lazım. Bekliyor orada. Biz de o sırada bunları kızartacağız. Kız o sırada tatlıyı yapsak ya. Yok, tatlıyı e, en son yapacağız. Tamam. Hmm. Güzelce bunlar burada pişsin. Hadi bunu da atalım oraya. Oh mis mis. Hı. O sırada hamburgeri hazırlayalım. Hazırlanmıyor.
Evet efendim, biz şimdi hamburgerleri hazırlayacağız. Evet, hamburgerleri hazırlayınca görüşmek üzere. Evet, şimdi menümüz bitti. Tabaklar konulsun. Bu arada gözlüğüm ne kadar dakikamız kaldı? Toplamda on dakika kaldı. on dakika kalmış. O zaman biraz hızlı olaydın ya. Bizi niye o kadar saat beklettin? Neyse hadi. Hmm, yemekler hazırlıyorum. Aman aman. Ne hazırlayacak o? Ee, ilk olarak domates çorbası var. Ne yapalım? Madalyon mu verelim? Neyse. Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun. Efendim benimki pişmemiş. Nasıl pişmemiş ya? Pişmemiş bildiğiniz bana pişmemiş, normal direkt verilmiş. Bir domates koymuşsunuz. Verilmiş mi? Neyse. Efendim ben onu ısıttım güzelce. Lütfen şimdi adaletli olalım. Hiç ısınmamış hiç. E, tadı tuzu olsa neyse. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Neyse ben hamburgerleri servis edeyim. Hamburgerleri gelene kadar görüşürüz. Aa pardon ama ben bunu yiyemem. Çünkü çok yani çok fazla et koymuşsunuz. Efendim buraya kendi hamaratlarınızı mı göstermeye geldiniz yoksa başkalarının yemeğe laf etmeye mi geldiniz? Karar verin. Yani çok fazla et tadı geliyor. O yüzden mi tamamını bitirdiniz beyefendi? Evet. Neyse efendim. Evet şimdi minik keklerimizi, turtamızı yiyelim artık. Hı hı. Turtaları koyduğu yere bak. Tüm insanlar hayırsız be. Ama beyefendi yani siz de bir susun artık. Kadın burada kaç saat ona uğraştı. Sizin haberiniz var mı? Yok. Sanki ben hiç uğraşmayacağım. Efendim lütfen adam gibi yiyin. Benimki çok ıslak. Yo bence gayet güzel olmuş. Tövbe estağfurullah.
Güzel güzel, çok beğendim ben. Yani efendim ben bunu nesini beğenmiyorsunuz ya? Evet, artık puanlamalara geçebiliriz. Hı hı. Evet efendim, ilk olarak sizin puanınızı görelim. Sıfır. Ne? Bir kere bakın efendim, bir kere sizin bana bunu bu puanı verme hakkınız yok. Burada bir emek var. Ve ben hiçbir emek göremiyorum. Burada hiçbir emek yok. Siz gelmişsiniz direkt sadece üç çeşit yemek yapıp gidiyorsunuz ya. Beyefendi susun. Kapa çeneni. Yani ya, dur. Ya, ya, dur, durun siz de. Allah Allah. Hı. Sizin puanınız neydi efendim? Benim puanım iki. Ee, ben de sana üç veriyorum canım. Temizlikten üç puan aldın. Aslında temizlikten üç. Yani e, yemeklerin e, biraz fazla pişmişti. Ben bunu hak etmedim. O yüzden seni yanımızdan uğurluyoruz. <laughs> Ben bunu hak etmedim. Evet. Efendim. Yarınki yarışmacımız Salalettin Bey. Evet efendim. Mükemmel yemeklerle karşınıza çıkacak. Evet efendim. Ee, ikinciden biri birinci olacak. Evet evet biliyoruz biliyoruz. Neyse efendim, görüşmek üzere. Bir En Hamarat Benim programı bitmiştir. Ee, yarın ikinci bölüm gelecek. Aslında yarın değil de yani size bugün gelecek ama biz yarın çekeceğiz. Allah'ım neyse. Ee, ondan sonra da sezon finali olacak. Çok hızlı sezon finali yapıyorum çünkü çünkü neden olmasın. Neyse efendim, görüşmek üzere.